Soru 6. Aşağıdakilerden hangisi Uygur Devleti'ne ait bir özellik değildir? A. Yerleşik hayata geçen ilk Türk devletidir. B. Mani dinini kabul eden Türk devletidir. C. Kırgızlar tarafından yıkılmıştır. D. Bilim, sanat, edebiyatta ilerleme kaydetmişlerdir. E. Kavimler göçünü başlatmışlardır. Cevap E. Kavimler göçünü başlatan Türk devleti Asya Hun devletidir. Soru 7. Geçiş dönemi edebiyatı eserleri arasında sayılan Dede Korkut hikayeleri aşağıdaki Türk devletlerinden hangilerine aittir? A. Uzlar, B. Kıpçaklar, C. Başkurtlar, D. Sabirler, E. Peçenekler. Çözüm: Dede Korkut hikayeleri Kıpçaklara aittir. Cevap B. Soru 8. Türk kökenli ve Türkçe konuşan kavimleri tek çatı altında toplayarak Orta Asya'da Türk siyasi birliğini sağlayan ilk hükümdar aşağıdakilerden hangisidir? A. Atilla, B. Metehan, C. Bumin Kağan, D. Kürşat, E. Mukan Kağan. Cevap B. Orta Asya'da Türk siyasi birliğini sağlayan ilk hükümdar Metehan'dır. Soru 9. İslam öncesi Türk hükümdarlarının aşağıdaki ünvanlarından hangisini kullanmadığı söylenebilir? A. Tanhu, B. Han, C. Hakan, D. Şanyu, E. Sultan. Çözüm: Sultan unvanını ilk kullanan Gazneli Mahmut'tur ve Sultan unvanı halife tarafından verildiği için cevap sultandır. Cevap E. Soru 10. Atı evcilleştiren ilk Türk topluluğu. Türk toplulukları arasında bozkırların kuyumculuğu olarak bilinmektedir. En önemli yöneticileri Tomris'tir. Yukarıda özellikleri verilen Türk topluluğu aşağıdakilerden hangisidir? A. İskitler, B. Kıpçaklar, C. Macarlar, D. Hazarlar, E. Karluklar. Cevap A. Soruda özellikleri verilen Türk topluluğu İskitlerdir.